Bütün samimiyetimle söylüyorum. Fenerbahçe şampiyon olmak istiyor ise yabancı hakemde ısrarcı olacak.
Peki neden bu hakemler, Türk hakemlerle Fener şampiyon olamazı açılımını yapar mısın?
Onunla beraber ortada
Hayır, şunu mu abi? O zaman ortada derken şunu da lütfen söyle. Bir, T F F'yi başkanı ve ikinci başkanı Galatasaraylı ve bunlar her platformda Fenerbahçe nefreti kusuyorlar. Bu adamlar Yusuf Günay ve Mehmet Büyükekşi olduğu sürece bu Fener'i şampiyon yapmazlar. Birinci. Ben sorumu soruyorum. İki, bu adamlar M H K ve hakemleri etki altında bırakıyorlar. Etki altında kalan M H K ve hakemler de Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar mı diyorsun? Üç, disiplin, tahkim, M H K, etik ve hukuk kurulları hepsi Büyükekşi'den ve Yusuf Günay'dan korkuyorlar. El birliğiyle yani T F F Başkanı, ikinci başkanı, M H K Başkanı, <clears throat> bazı hakemler ve bütün kuruldakiler bu iki tane fanatik Galatasaraylı yüzünden korktukları için Fener'i şampiyon mu yapmaz diyorsun.
bak hemen yapıyorum.
Bunun açılımını istiyorum sadece.
Futbol Federasyonu Başkanı Galatasaray'ın üyesi.
Tamam.
Öyle mi arkadaş?
Büyükekşi Galatasaray.
Bu bir mi?
Ben de ayağa da kalkmak istiyorum. Ee, kameraman arkadaşım beni takip ederse.
Yaz arkadaş.
Evet.
Yaz abi.
Şimdi T F F şöyle bir organik şey, şey yapalım.
Selim abi sen.
Şöyle ortaya T F F
Evet.
Başkan Mehmet Büyükekşi
İftarla bunu söylüyor zaten. Olabilir.
Galatasaray'la.
Evet.
İkinci başkan Yusuf Günay Galatasaray.
Evet.
Bu iki adam Türk futbolunda şu anda çok söz sahibi. Her dedikleri oluyor. Ve bu
Abi iki adam değil pardon altı tane üye var federasyonda Galatasaraylı şu anda.
bu adamlar da M H K, hukuk, disiplin,
Etik kurulu.
etik geç abi, etikte bir şey yok.
Geç tamam.
Bu M H K, hukuk, disiplin, tahkim ve hakemlere zaman zaman etki ediyorlar.
İstedikleri zaman, istedikleri zaman şu olsun, bunu sen yap diyor. Ya diyor ki bakın,
Peki bunu yap dediklerine dair bir kanıtın, belgen veya bir duyumun varsa söyleyebilirsin Selim abicim.
ben sana bir şey anlatacağım. Ben sana bir şey anlatacağım.
Her pazartesi günü, her pazartesi günü federasyona, federasyonu aldığı günden beri her pazartesi günü hepsiyle tek tek görüşüyordu. Hakemlerle tek tek görüşüyordu. Ancak görüşmediği zamanlarda, tamam,
Ben şöyle döneyim, senin de görüntün daha böyle net çıksın da. Şöyle kameraya bak.
yaptığı şeyi söyleyeyim ben size.
Evet. Evet.
Şunu yapıyordu. M Y K'nın başkanını çağırıyor. Şu hakemle ben konuştum. Sen de git. Sen de git Beylerbeyi'nde. Aman bu haftayı çok dikkat etsin. Anlıyor musun? Bak dikkat et laflarıma.
Evet.
Bu haftayı dikkat etsin. Haftaya maçta alacak. Tabii M Y K başkanı çok bağımlı çalıştığı için ona, o da gidip hakemlerle konuşuyor. Var hakemleriyle konuşuyor. Hepsi bunlar oluyor. Olduğu içindir ki bugüne kadar sustu. Ya yine bir şey söylüyorum sana. Diyor ki hakemlere diyor, hakemlere diyor, çok büyük eğitim veriyoruz diyor. Kim veriyor eğitim biliyor musun orada hakemlere? Onu da söylüyor. Lale Hanım veriyor. Lale Hanım korumada. Lale Hanım korumada. Hala federasyonun içinde. Eğer Lale Hanım bir gün derse ki, ki bunu diyorlar. Mesela Şansal Bey bunu söyledi. Tamam mı? Dedi ki Şansal Bey, Lale Hanım'ı emri Mehmet Bey verdi dedi. Şimdi Lale Hanım konuşursa derse ki evet ben buradan bunları aldım, tamam mı? Bunu bunu böyle yaptım. Ama bu emri bana Mehmet Bey verse dedi. Orada federasyon kalır mı? Bakın yine söylüyorum. Bu federasyon gidene kadar Lale Hanım'ı oradan kimse atamaz.
Peki, peki Lale Hanım T F F'de mi?
Atmasına da imkan yok.
Yani bilmiyorum ama.
Evet, görev var.
Şu anda bir görev var. Ha, bilmiyorum. Bir görev var mı şu an?
Var.
Eğitim görevlisi.
Eğitim görevlisi.
Yani hakemlere eğitim veriyor orada.
Eğitim veriyor.
Mentörlük mü yapıyor, eğitim mi, ne yapıyor belli değil.
Ya şimdi bunları, şimdi ben bunları söylediğim zaman vay efendim niye söylüyor, niye diyor.
Yardımcısı mı?
Bunlar hepsi olma. Ben neden yabancı hakem diyorum biliyor musun? Seni de kurt, federasyon başkanı da kurtaracak yabancı hakem. Bak arkadaş, sen madem ne diyorsun? Diyorsun ki bundan sonra kararı beraber alacağız. Tamam mı?
Anlaşın dört büyük kulüp. Gidin. Deyin ki biz oturduk karar verdik. Tamam mı? Bizim maçlarımıza eğer istersen öbür maçlarda da tamam. Hepsine yabancı hakem gelsin. Hadi buna verecekleri kararı şimdi cevabını ben vermeyeceğim. Ama ondan cevap geldiği zaman söyleyeceğim ne düşündüğümü.
Derbi maçlarına, derbi maçlarına yardımcı şey, yabancı hakem olur. Bak bir dakika.
Hakem olarak değil, VAR odasına da gelecek, şeye de gelecek.
Var, VAR'a da hepsi sahaya da VAR'a da.
Heh. Çünkü
Dört büyük kulüp oynadığı maçlarda diğerlerinde diğerlerinde mümkün değil zaten diğerlerinde.
onu söylüyorum.
Aşağı yukarı nereden baksan her hafta on tane maç oynanıyor abi.
Benim dediğim bak bu laf var ya bak. İstediğin kadar iyi takım kur. İstediğin kadar yap. Ne yaparsan yap. Tamam mı? Yahu bu hakemleri temizlemek için Nihat Bey'in federasyonu, ben de oradaydım. Tamam mı? Bunları tek tek temizleyelim diye bastık düğmeye. Ne oldu biliyor musun? Onlar bizi temizledi. O hakemler yine görevde, istedikleri gibi istediği kararı alıyorlar. İstedikleri takımı da istedikleri yere koyabiliyorlar. Kimse bana akıl vermeye kalkmasın. Benim orada dört senem geçti. Ne yaptığını, ne ettiğini az çok anlayabilecek zekada bir insanım. Onun için tamam mı? Yabancı hakemin şart olduğunu söylüyorum.
Tamam. E, Adnan, Selim abinin bu e, şemasına ve e, bu hakemlerle, eğer yabancı hakem gelmezse bu hakemlerle ve bu kurullarla Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar sözü Beşiktaş için de geçerli mi abi senin?
Heh. Beşiktaş.
Hepsi için geçerli.
Yani o zaman şunu diyorsun. Bu mevcut düzenle yine Galatasaray şampiyon olur diyorsun sen.
Tabii.
Tabii tabii olur.
Bunu mu söylüyorsun?
Tabii.
Sen katılıyor musun, katılmıyor musun?
Ben ekleyeyim mi? Ben ekleyeyim mi? T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin hukuk baş danışmanı da Tarkan Erdal. Arkadaşım attı şimdi. O da Galatasaray. Eklemeler yapayım. Şimdi bu hakemlerle zaten Beşiktaş'ın şampiyon olma diye bir durumu yok.
Ee,
Hayal olur. Çünkü sağ olsun Mehmet Büyükekşi geldi. Beşiktaş hemen Türkiye'nin yüz küsür yıllık kulübünü hedef alıyorsun.
operasyon
Hedef.
Ya bırak,
yaptı.
Hedef alıyorsun.
bırak sen de.
Hedef.
Bırak Fenerbahçe'yle uğraşma.
Hedef alıyorsun.
Fenerbahçe'yi koruyacağım diye sağa
Fenerbahçe demiyorum. Konumuyorum abi.
Beşiktaş diyor abi.
Ben Beşiktaş'ı konuşuyorum abi.
sol bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beşiktaş'ı söylüyor abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beşiktaş'ı konuşuyorum ben. Beşiktaş'ı anlatıyorum sana abi.
Ne Fener'i ya?
Tamam.
Ben Fener'i konuşmadım şu anda. Ben diyorum ki Sayın Mehmet Büyükekşi geldi.
Evet.
Beşiktaş'a gide...
Fenerbahçe Beşiktaş'ın da şampiyon olmasını engelleyecek.
Bak Mehmet Büyükekşi.
Öyle mi?
Ya engelleyecek mi?
Ya diyor ki bir dakika Beşiktaş'a operasyon yaptı diyor.
Zaten engelliyor ya. <laughs>
Zaten bu gerçek.
Ya ben sana söyleyeyim.
Sen nasıl kabul etmiyorsun ki abi bunu?
Ya sen Mehmet Büyükekşi, sen bin dokuz yüz üç doğumlu, bin dokuz yüz üç doğumlu Beşiktaş'a gider yapamazsın. Yapamazsın abicim. Sen değil Türkiye Futbol Federasyonu ol. İstersen yüz tane federasyonun başkanı ol. Bu Beşiktaş. Beşiktaş'ın altında ezilirsin. Bak ezileceksin. Ezilecek Mehmet Büyükekşi, ezilecek. Ben bunu kabul edemem. Bir Beşiktaşlı olarak.
Ben de ben de kabul etmiyorum.
Ben bunu kabul edemem.
Oraya gidip de başkanına başkanına parmak parmak sallamak falan olmaz.
Ya ha, onu demek istiyorum Gökmen abi. Bunu yapamazsın.
Oraya gitmeyeceksin.
Özür dileyeceksin. Niye özür dilemiyor? Özür dilemek ayıp mı Selim abi? Kaç yaşındasın? Diyelim ki şu yaştasın. Gökmen abi, Serhat ben. Özür dilemek ayıp mı bu ülkede?
Ayıp olur mu?
He?
Ya niye ayıp olsun abi?
Abi ayıp mı ya?
Erdemliktir ya.
Hepimiz hata yapıyoruz.
Er, herkes hata yapar.
Çık abi. Ben Beşiktaş'tan özür diliyorum. Çünkü sen Türkiye'nin futbol... Adama bak ya. Gıkı çıkmıyor ya. Gıkı çıkmıyor ya. Ya sen bu gücü kimden alıyorsun? Gücü kimden alıyorsun sen? Sana bu gücü kim veriyor? Bak o fişi bir çekeceğim, bitecek o güç. Güç halkta, halkta, adalette.